Selamun aleyküm dostlar. Müthiş bir cuma sabahından saatlerin yedi elli altısından hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Neredeyse iki saattir yürüdük. Şimdi şöyle kısa bir video yapıp e, uygulamalarımızı tanıtıverelim dostlar. Birkaç gündür video yapmadık, farkındayım. Ben de tatil modundayım. Sizler de öyle. Birazcık tempoyu düşürdük ama ay başından sonra hızlanacağız dostlar. Tam gaz devam. Her gün videolara devam. Şimdi dostlar, Legend of Constellation'da çok iyi gidiyoruz. Etkinlikler var. Ayrı bir video yaptım. O videoya bir göz atabilirsiniz. Nasıl başvuracağınızla, nasıl katılacağınızla ilgili ama bu boş muhabbetler videomuz rahat rahat anlatabiliriz. Orada hızlıca anlattım olayı. Bu videodan önce veya sonraki videoya bakın, orada göreceksiniz. Şimdi dostlar, şu Draco çıkmıştı en son, biliyorsunuz. Bu Draco'nun bir etkinliği var. otuz dolarlık temel karakteri alıyorsun, sana otuz doları iade ediyor. Oo, mis gibi bedavadan eleman sahibi oluyorsun. Peki bunun şartı nedir? Hemen etkinliği bir göstereyim size. Nereden göstereceğim? Burası da çok gürültülü ya. Nerede yürüyeceğiz kardeşim? Buradan uzaklaşsak şöyle bir uzaklaşalım. Dostlar, siz ekrandan durdurup bir okuyabilirsiniz. Ben size özet geçiyorum. Şimdi yüksek yüksek yıldız grubu var, tamam mı bu oyunun? dokuz ve üzeri leveldeki elemanları olanlar bu gruba katılabiliyor. Bu etkinliğe katılmanın şartlarından birisi, sizi birisi davet edecek. Bu kişi yüksek yıldız grubunda olmalı. Yani ben tabii ki. Şimdi benim davet kodumla kayıt olunca birinci şartı sağlamış oluyorsunuz. Yani herkes herkesi davet edemiyor, onu söylemek istiyorum bu etkinlikte. Yüksek yıldız grubundan sizi birisi davet edecek ve siz hiç N F T almamış olmalısınız. Hiç N F T almayan birisi benim linkimle kayıt olduysa veya yeniden olabilir. Herhangi bir hesap açabilirsin, başka bir hesap. Ve e, Draco'yu gelip alıyorsun. otuz dolar, tamam mı? Onun hatta maliyet şeyini göstereyim size. Şu karakterimiz bak, Draco tablosu bu. beş yıldız olan otuz dolar. altmış gün yaşarmış. otuz beş günde kendini amorti edermiş. Toplam geliri de elli dolarmış. yirmi dolar kar olur diyor. Sen zaten bedava aldığın için elli dolarlık bir aslında bedava havadan gelen bir para bu. Peki nasıl yapacağız? Geldin, benim linkimden kayıtlısın veya yeniden kayıt oldun. Draco'yu aldın, otuz dolara verdin. Tamam, güzel. Şimdi günlük on kişi belirleniyor bu şekilde. Ve baktım ben, o on kişi çok hızlı dolmuyor. Çok fazla kişi yok. Ama bu etkinliğin kaç gün süreceği belli değil. O yüzden e, almayı düşünüyorsan hemen bunu yapmanı tavsiye ediyorum. Çünkü bu etkinlik bitti derler. Ha, ödemese de senin paranı bu karlı bir eleman. otuz beş günde parasını çıkartıyor. altmış gün yaşıyor ve e, yirmi dolar kar elde ediyorsun. Önemli değil ama bedavadan neden olmasın. E, o yüzden bunu hemen yapabilirsiniz. Anlamadığınız yer varsa veya hızlı geçtiğim yer varsa yorumlarda, Telegram'da sorabilirsiniz. Aşağıda açıklamalarda linkler var. Gruplara katılın. Bir Telegram'da log grubumuz var, bir de genel grubumuz var. İkisinde linki var. Şimdi bir etkinlik daha var. O da şu.
Hangisi o? Twitter'dan falan bir e, şey yaptım. Tweet serisi yaptım. Bunu bayağı üzerine düştüm bu konunun. Çünkü bayağı iyi bir getirisi oldu bunun. Airdrop konusu dostlar. Yarın yirmi altı Ağustos mu? Evet. Yarın yine bir e, airdrop'u var. Saat on beşte. Bu videoyu umarım izlemişsinizdir ve elinizde bu elemanlardan varsa. Yoksa da alabilirsiniz. Cassiopeia'nın on, on bir, on ikinci level elemanlarından. Şuradan medyadan göstereyim size. Cassiopeia hangisi? Şu. Bundaki üst yıldızlardan on, on bir veya on iki herhangi birisi de olabilir. Üçü de olabilir. Bunlardan birisi elinizde varsa airdrop'a katılabiliyorsunuz. Üçü de varsa üç tane airdrop'a da katılabiliyorsunuz. Size e, ortaya karışık bir <clears throat> airdrop veriyor ve biz bundan on bin loka yakın bir lok kazandık. Şu anki değeriyle üç bin üç yüz dolar yapıyor dostlar. Bu e, yalnız kilitli. Token listelendiği zaman bunu satabileceğiz. Yani tokenin fiyatı düşebilir, çıkabilir bilmiyoruz ama bedavadan gelmiş bir para olacak dostlar. Eğer almayı düşünüyorsanız Cassiopeia'nın on, on bir, on ikisinden birini veya üçünü alabilirsiniz. Airdrop'lara katılırsınız. Yarın yani yirmi altı Ağustos saat on beşte hemen önce hazır olun. Ben de umarım kaçırmam bunu. Çünkü çok iyi bir kazanç bu. Böyle de bir etkinliği var. Buraya da kimler başvurabiliyormuş? Cassiopeia'nın on, on bir, on ikiden herhangi birisine sahip olanlar. on ikiye sahip olursan daha çok airdrop veriyor. on bire verirsen o bir havuz var. O videoyu izlerseniz şu videoyu izleyin. üç bin üç yüz dolar kazandım videosunu. Telegram grubumuzda değilseniz katılabilirsiniz. Ee, veya YouTube'dan da izleyebilirsiniz. Zaten orada da yayınlandı. Tamam. Bunu da anlatmış olduk. Yani oyun kendi içerisinde zaten çok iyi kazandırıyor bize. Bakın benim oyunum açık mı? Bakın benim yukarıda yedi yüz kırk dört dolarım var. Daha bugün Cuma. Cuma'yı çekmedik. Cumartesiyi çekmedik. Pazarı çekmedik. Buradan yine bin beş yüz iki bin dolara yakın bir para çekeceğiz dostlar. Tamam. Oyunun kendi kazandırdıkları zaten süper gidiyor. Bir de ıı, böyle airdroplar, ne bileyim etkinlikler. Bak Draco'yu bedava sahip olacaksın. Şöyle de yapabilirsin aslında. Yeni bir hesap açıp aile üyelerinden falan filan birilerinden otuz dolar lazım tabii ki. otuz dolar ödüyorsun, sonra sana geri ödüyor. Ee, durup dururken para yani. Tamam. Ona bir bakarsınız. Geçtim o zaman onu. Ee, Aurora'ya bir bakalım. Dostlar Aurora'da e, tokenin fiyatı çok aşağı gitti. Bilmiyorum, herhalde ekip de bizim izlediğimiz gibi izliyordur ve bir şeyler yapacaktır diye düşünüyorum. Yani zaten şu saatten sonra bir şey yapamazsa artık proje yok oluşa doğru gidecek. Bilmiyorum, adam e, Alexander Efendi çok e, şey böyle ilgili birisiydi. Biraz tatil moduna mı girdi? Bir şeyler mi gözden mi kaçırdı veya ne bileyim bilerek mi yapıyor? Ama bir şekilde müdahale edecektir diye ben umuyorum.
Jeneratörler çalışıyor. Kazandırmaya devam ediyor. Yukarıya atıyoruz bunları ama şimdi kaç? Mesela yukarıda bin meta A V R'miz var. altmış iki A V R'miz var ama ne kadar para yaptığı konusunda bakarız az sonra fiyatlara en son baktığımız zaman çok bir getirisi şu an yok. Yapacak bir şey yok yani biz kendi şeyimizle, benden de çok bir şey bir beklenti içerisindesiniz. İşte sanki beni projenin sahibi gibi falan gören arkadaşlar var ama bizim çok elimizde bir şey yok. Keşke olsa da şöyle bir pumplasak, bir şeyler yapsak ama e, proje oyun kurucu karar verir dostlar. Biz bir şey yapamayız. Şimdilik böyle gidiyoruz bakalım. Geç. Dao Go Green'de de e, bunun da fiyatına bakmadım. Büyük ihtimalle bu da O iki token düşmüş olabilir. Burada da quizleri günlük üç tane cevaplayıp paralarımızı alıyoruz. Ben az çok demiyorum dostlar. Belli olmaz, bir pump gelir, bir şey olur. Günlük görevlerimi yapıyorum, jeneratörlerimi çalıştırıyorum falan. Bu bazen böyle hata veriyor. Gün içerisinde bazen girdiğiniz zaman düzeliyor. O, o şekilde ona bir bakarsınız. Şimdi videoyu fazla uzatmıyorum. Geçiyorum ben buna, sonra bakarım. Evet, başka neyimiz var? Stepn'i de aradan çıkartalım. En sona Walken'ı bırakalım olmazsa. Kutuları açıyorum dostlar. Efficiency level ikiler dört tane oldu. Luck'lar var üç tane. Comfort'ların level ikileri çıkmıştı. Onu, onları kısa kısa video yaptım ama atamadım. Eve döndükten sonra böyle aralara serpiştiririm onları. E, Comfort'un level birden sonrasını hep satıyorum dostlar. iki var zaten elimizde. Birleştirirsek o zarar ettirebilir bayağı bir. E, onları G M T'ye dönüştürüyoruz ve şu birleri de ama yakacağız. ikileri, üçleri, diğer bütün efficiency, efficiency onların hepsini yakmayı düşünüyorum. Bakalım böyle devam edeceğiz. Günlük on beş G M T civarı kazanıyoruz. iki yüz sekiz burada var. Biraz yüz küsür de öbür tarafta var. Eh işte bir bakarız artık, haftalık bir kazanç hesabı yaparız. Gemleri yakarız falan, onları satarız. Ee, toplam ne kazandığımızı, ne kadar zamanda kazandığımızı hesaplarız. Bir de çekimler yapmaya başlarız. Ee, level beş kutular fena değil. iki ta-, üç tane level bir veriyor. Bir tane de level iki veriyor. Zaten bir tane Comfort iki verdiği zaman bayağı bir kâra geçiriyor seni. Ee, geçiyorum. Step'inde de çok fazla bir gelişme yok. Walken hayvancığımıza gelelim. Hey Walken diyoruz. Walken'da dostlar yine aldık bir sürü eşek ya. Eşek doldu ortalık. Ne yapacağız bilmiyorum. Level onlarla e, uygun fiyatlı buldukça alıyorum. Amacım şey yapmak. Catalytic moda gönderip Catalytic moddan kar olarak net iki bin beş yüz elimde kalmasını sağlamak. E, bin beş yüz iki bin arası maliyet olsa iki bin beş yüz de öyle. Yani dört bin beş yüze kadar ben kazansam olur. Çünkü o yine pending'den masrafları ödüyorum ve iki bin beş yüz kalırsa bana tamamdır diye düşünüyorum. Diğer şeyle pek uğraşmıyorum. Ee, ama onu rankta görevlerimden birisi olduğu için günlük yarışma bazında belki onu değiştirirler mi bilmiyorum. Ee, Bir dakika. Yine yola mı çıktık? Şuradan geri dönelim o zaman. Nerede diyor? yirmi yarışma diyor ya son yedi günde. Günlük demek ki benim ortalama yirmi yarışmam yapmam lazım. Onları yapmam, yapmak için şu P V P'leri yapıyorum. Onu da en alt ligde en az çilek harcayarak onuncu on, on tane çilek harcayarak şuradaki karakterlerimizi de yapabiliyoruz. Bu karakterleri en son video yaptıktan sonra mı oldu, önce mi oldu bilmiyorum. Şeyleri, kat, ligleri biraz genişlettiler, aralıkları. Çok bizim için değişen bir şey yok. Ama mesela level altı ve yedi Uncommon'la ben en altta yarışabiliyorum. Bunlar benim için güzel. Ee, hatta beraber bir yarışalım bakalım nasıl olacak. Buradan iki tane elemanım var bakın. Level altı ve yedi. İkisi de Uncommon. İkisi de en temeldeki havuza düşebiliyor. O yüzden güzel. Devam. Bunu seçiyoruz. Bunları bedava veriyor ya. O yüzden ben temel şeyde yarışmayı seviyorum. Hem en az çileği harcıyorsun. Hem de bunlar bedavadan geliyor falan. Animasyonlarınız açıksa, bilmiyorum kapalıysa da belki yapıyordur. Kapalıysa yapmaya vakit bulamaz herhalde. Şuradan hızlandırma seçeneği geliyor bakın. Bizimki açık mıymış? Bak fast forward dediğim zaman aynı animasyonları kapalıymış gibi yarıştırıyor. Bir deneyelim. Animasyonları kapatalım bir şuradan. Kaldırmayı bilmeyen varsa da göstermiş olduk. Android'lerde buna benzerdir menünüz. Çok zaman harcıyor be dostlar. Bilmiyorum, yapıyor musunuz P V P'yi? Buluyor, ediyor falan. E zaten yine geliyormuş. Basma, basmasam nasıl olacak? Bir daha deneyelim. Basmasak da bizimki tak diye verecek zaten sonucu. Aynı oluyor herhalde. Hadi. Ben bununla uğraşamam yani. Bir sürü eleman var. İyice karıştırmışlar yani. Fast forward demeyince biraz daha sanki yavaş. Neyse, önemli değil. Burada bir tane kutu açtık. Onun videosunu yapmıştık. Attık mı? Atmadık herhalde. Ekran kaydı birçok şeyde alıyorum ama atmaya fırsatım olmuyor. Sadece görevleri yapabilirsiniz dostlar. Ve en temelde yaparsanız günlük işte ne yapar benim için onuncu rankta kalmak için günlük yirmi yarışma yapmam lazım. on çilekten iki yüz çilek yapıyor. Bir şey değil yani. Çarktan geliyor. Gerekirse parasıyla da alabiliriz.
Tamam, hadi. Devam. Bir kazanç oranlarımıza bakalım. Sizlerde durum nedir? Onları da yazabilirsiniz. Ben çok takip etmiyorum açıkçası burayı. Yani burada maddi bir beklentim yok. Sadece görevi yapıyorum. Sizler ne yapıyorsunuz? P V P modunda kazanıyor musunuz? Kazanma amaçlı yarışıyor musunuz? Hangi elemanla kaçıncı ligde yarışıyorsunuz? Onları bir yorumlarda fikir birliği yapabilirsiniz. Şuna bak. Hepsini yarıştırsam ben akşama kadar bununla uğraşıp durmam lazım. Öf. Hadi be kardeş. Bitmedi mi? Son. Bir fikir olsun diye yarışmayan arkadaşlar varsa gösterme amaçlı yarıştım bunda. Bir daha da yapmayız yani bu işlemi. Kaç tane yarıştık, kaç tane kazandık ben takip etmedim. Siz bir bakarsınız. Şimdi şuradan turnuvaya geldiğin zaman şey de yapabilirsiniz. Mesela yüz elli tane. Şimdi ben günlük yirmi yarışmadan yüz kırk tane yapıyorum. Bir de elli tane tabii yapacağım. yüz elliyi de hedefleyip ikinci kutuyu da açabiliriz yani toplam. Mesela yetmiş sekiz walken kazanmışım ben. Pardon. otuz dokuzunu bir dakika. yetmiş sekiz walken kazanmışım. otuz dokuz yarışma kazanmışım. Ee, yüzde yetmiş beş. O win rate'im bayağı iyi benim o zaman. yüz yarışmadan yetmiş beşini kazanmışım. İyiymiş. Full yarışayım o zaman. Tabii en alttakilerle herhangi bir kıyafet olmadan en ucuz çilek harcayarak yarıştık. Burada belki ne bileyim bir sistem kurulup güzel kazançlar elde edilebilir ama yukarıya iki bin beş yüz walken atabiliyorsun. O pending'deki cüzdandaki parayı şuradakini çilek almada falan kullanabilirsin ama sonuçta iki bin beş yüzden üstünü yukarıya atamıyorsun. Çilek de alsan ne yaparsan yap. Parayı çekemedikten sonra ne yapacaksın? iki bin beş yüzlük ben Catalytic mod ayarlayıp, kazancı ayarlayıp orada takılmayı tercih ediyorum. Ama gördüğünüz gibi bu P V P'de eski sisteme göre daha kazanılabilir bir halde. Hiç ben araştırmadan, takım kurmadan, sistem kurmadan yaptığım halde yüzde yetmiş beş kazanç oranı fena değil. Bilmiyorum, bana öyle geldi. Şimdi bizim elemanlara bir bakalım. Kaç tane elemanımız var? Bizim şeyimiz ona düştü. yüzde ona. on sekiz bin çilek daha alırsan diyor. yüzde yirmiye düş çıkar, on beşe çıkar diyor. Tabii bizim satacağımız elemanlar var. Şimdi onların fiyatlarına bir bakalım. O yüzden e, satacaklarımızı sattıktan sonra elimizdeki tam eleman sayımız oturduktan sonra çilek desteği lazım olacaksa alırız. Önemli değil. Şu an ama daha level sekizleri satıyoruz. Daha on beş yok on altı on yedi tane level sekiz var. Onları bir satalım da sonra bakarız. Hmm, tamam. Elemanları şeye gönderdik. Şuradan Catlity'ye bir bakalım. Hatta kayıt olsun benim için de. Kaç tane olduğunu ben bile bilmiyorum. yedinci ligde on dört tane. Bunların kimisi on iki, kimisi on üç. altıncı ligde Ee, otuz iki tane hayvanımız olmuş dostlar. En son kaç taneydi ya? on üç on dört taneydi. Bayağı bir bunları yükseltmişiz. Tamam, başka? otuz iki dedik. Burada. Burada üç tanesini göndermedim. on dört. Demek ki on yedi tane kalmış. O üç taneyi de satacağız. Burada durum ne? Pardon. iki tane göndermişiz. Bir de burada göndermediğimiz Legendary'miz var. Legendary'nin de fiyatlarına bakıyorum. Ya onu satacağız ya doğurtacağız. Bakacağız duruma göre. Evet, bir kayıt da tutmuş olduk dostlar. Maliyet hesabı yapıp e, ertesi günkü kazancımızı da sizinle paylaşırım. E, bazılarını daha sonradan aldım. Dünkü şeyimiz üç bin iki yüz Walken'dı. bin beş yüzü maliyetti. sekiz yüz elli sekiz yüz civarı bir günlük Walken'a denk geliyor kazancımız şu an. Evet, başka Walken'da pazara bir bakalım. Market fiyatları ne durumda ona bir bakalım. En son on ikilere bakmışım. Bir bakalım hemen. üç bin altı yüzlerde, üç bin yedi yüz. Bakın dostlar, mesela alım yapmayı düşünen arkadaşlar üç bin altı yüz, üç bin yedi yüz, üç bin yine yedi yüz doksan dokuzlara şey var. Uncommon, yani alım yapacaksan şöyle bir aşağı birazcık bir bak. elli yüz Walken bir şey değil. Almışken bir üst nadirliği neredeyse aynı fiyata bazen alabiliyorsun. Hatta daha ucuz bile oluyor bazen. Level onlara bakalım. Level onları severim. Şimdi level on mu alalım, on iki mi alalım sorusu genellikle geliyor. Orta bütçeli arkadaşlar için. Dostlar bakın, on ikinin parası kaç paraydı? üç bin altı yüz. Bu kaç? bin iki yüz elli. Yani bunların kutuları birbirinin iki katı. Yani level onun alacağı on kutu, level on iki alacağı on kutunun yarısı. Öyle düşünün. Yani kazançlar iki katı ama fiyatlar üç katı. O yüzden level on biraz daha mantıklı geliyor. Hem alması satması daha kolaydır. Ama çok fazla bütçesi olan adam için de bir sürü on doldurmaktansa level on iki on üçlerle de paylaşabilirsiniz, destekleyebilirsiniz veya benim için fiyat önemli değil diyorsan direkt on ikide alabilirsin. Onu sen bilirsin artık. bin iki yüz elli bin üç yüz bandında. Bunların şu an daha Catalytic moda gönderme olayı devam ediyor ya. O zaman ucuz oluyor dostlar. Adam göndermiyor satılığa. Bakıyor ulan satılmıyor diyor. Bari Catalytic'e göndereyim diyor ve çekiyor. O yüzden alım yapacaksanız bu fırs-, bu zamanlarda, satım yapacaksanız da Catalytic moda gönderme bittikten sonra yaparsanız fiyatlar biraz daha yükselir. Ben de level sekizlerin işte Catalytic moda gönderme bitsin diye bekliyorum. Ben bitince satışa başlayacağız. üç tanesini koyacağız vitrine. altı yüz beş, altı yüz on falan. altı yüz yirmi bence birazcık daha pahalı olacaktır. Oralardan yapıştıracağız gitsin. Evet dostlar, Walken'da durum böyle.
Walken'da e, fiyatları bayağı bir soranlar oldu. E, piyasa düşmesine rağmen biraz pozitif gittiği için. Şimdi fiyatlara bir bakarız. Başka bakmadığımız bir şey kaldı mı? Aurora'ya baktık. Walken'a baktık. Legend'a baktık. <clears throat> Legend'daki etkinlikleri kaçırmayın dostlar bak. Bedavadan cillop gibi etkinlikler var. Oyun kendi içerisinde bize çok kazandırdı zaten. Bir de bunlarla destekliyor. Habire kazanıyoruz. Stepn'e baktık. Runner oynamıyorum. Ee, piyasaya bakıp bitirelim olayı. Dün Merkez Bankası'nın kararıyla faizler yüzde yirmi beşe çıktı. yedi yüz elli baz e, faizi arttırdı. Bu ne yaptı? Dolarda, dövizde sert bir düşüşe neden oldu. Yazacaktım dün size. Sonra e, vaktim olmadı falan ama dostlar bu anlık düşüşler biraz e, desteklenmesi gerekiyor. Yani altyapıyla, işte ne bileyim istihdamla, sanayiyle, bir şeylerle. İşte döviz şeyi arttırdım, direkt düştü olayı. Geçici biraz olabilir veya biraz hızını yavaşlatabilir ama çok kalıcı reformlar lazım. O yüzden ben çok da hani böyle dolar çok aşağı gider falan gibi bir beklentim yok açıkçası. Hmm, değişime göre pozitif anlamda sıralayalım. Bakın Walken o yani yükselmese bile hani o aşağı doğru gidiyor mu artık bitti mi falan noktasından çıktığımızın garantisi gibi bir şey diyebiliriz. Çünkü o kadar düşüşlere rağmen, o sert inişlere rağmen tutundu. Hatta seksen ikilere böyle daha yukarıları bir zorladı biliyorsunuz. Ee, ben pozitifim Walken'ın fiyatı hakkında. Bundan sonra yavaş yavaş yükseliş bekliyorum. bir sentlere doğru gidebilir diye düşünüyorum. Ondan sonra yine kaptırırsa yukarılara doğru önü açık. Yani düşmese bile biz şu kazançlara razıyız. Ama yükselirse güzel olur. Bitcoin yirmi altılarda. Eh, yirmi altı yirmi beş. Şimdi millet e, Bitcoin'den beklenti aşağı düşüş yönlü. Ama biliyorsunuz Bitcoin'i biraz ters yapmayı da sever. O yüzden ben as-, açıkçası birazcık yukarı böyle bir en azından geçici de olsa bir gel gel yapacağını düşünüyorum. Ondan sonra bir daha aşağı salabilir. Bir şeyler olabilir. Çok önemli değil. Çok böyle, e, short long kovalamayın. Yıpranırsınız. E, spot alımlarınızı yapın. E, biraz daha aşağı düşerse biraz daha alırsınız. Kafanız rahat. Bu şekilde devam edersiniz. Ethereum bin altı yüz ellilerde bence ucuz. Ben şu, piyasaya genel bakışım şu. Elime para geçtikçe alım noktasındayım. E daha da düşerse o zaman elime biraz daha para geçerse oradan da alırım. Yani ben ucuz olduğunu düşünüyorum. Genel olarak görüşüm bu. Avrora sıfır virgül sıfır sekizlerde. Doge sıfır altılarda sıfır virgül sıfır altı. B N B iki yüz on dörtlerde. G M T sıfır virgül on altılarda. Eh, G M T ucuz bence. Solana yirmi elli yedilerde bence gayet ucuz diye düşünüyorum. Meta A V R iyice düştü zaten. G S T ne kadar ucuz olursa iyi bizim için. Gemleri yakacağız, kutuları açacağız. Sterlin otuz ikilere düşmüş, otuz dört küsürlerden iki T L düşmüş, fena değil. Dolar yirmi yedi ellilerdeydi. U S D T daha doğrusu bu. yirmi altı küsürlere düşmüş. Eh, çok bir düşüş değil yani.
Toparlanma ihtimali var. Ha, biz isteriz ki daha da düşsün yani. Bizim dolar kazan dolar bazında biz hesaplıyoruz kazancımızı. Oyunlardan falan bazen dolar kazanıyoruz ama önemli değil dostlar. Biz az kazanalım da keşke düşse yani dolar. Sonuçta her şey dışarıdan geliyor. Bu benzine yansıyacak, ne bileyim elektroniğe yansıyacak, bir sürü piyasaya yansıyacak. Evet dostlar, böyle bir hızlı video yapıverdik. Fırsatlar var. Ee, biliyorum birçoğunuz tatil modundasınız, odaklanamıyor olabilirsiniz falan. Ama Legend'daki fırsatları kaçırmamanızı tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.